Günaydın. Günaydın. Şöyle ağzıma layık bir yiyecek arıyorum. Mü, biz de acıktık ama biz de ot arıyoruz. Su yok ya bu ara buralarda. Gölde su biraz azalmış. Aa, iyi fil içti bence. Tabii ki su içiyorum ama o kadar da değil. Ben de su istiyorum bak bak. Bugün ormanda insanların gezmesi için her şey serbestmiş. Her an yanımıza bir insan gelebilir. Aa, o da ne? Yanımıza bir bebek gelmiş. Sessiz olun, şimdi konuşmayın. Yanımıza bebekli biri geldi belli ki. Hayvanların konuştuğunu anlarsa bu biraz ilginç olabilir. Bir şey mi oldu acaba? Geliyordu, gelmekten vazgeçti galiba. Neyse ben biraz şurada ağacımı yiyeyim. Geliyor geliyor.
Ne yapayım?
Bak bak.
Açamazsın. Ben şeyden İçeri olacaktı burada. Ne?
Bu ne yapıyor, ben hiçbir şey anlamadım şu an. Vallahi konuşacağım ben bununla, soracağım ne yaptığını.
Ne? İşte saracak burada.
Bize yiyecek mi getirmiş?
Anne. İnek kes.
İneğe salatalık veriyor. Çok ilginç. Bana da karpuz verse. Yaklaşayım da. Bu da kim? Bize neden yiyecek veriyor? Elma var mı acaba elma? Atlar elma sever.
Elma da var. Burada bir yer olmalıydı. İşte.
Hmm.
İki tane. İki tane elma var. İki tane elma. Hmm.
Tavşan var. Tavşanda da havuç var mı acaba?
Ve havuç iki tane var.
Ben de aslanım, bana da et versin o zaman.
Öyle.
Köfte var mıydı köfte?
Köfte yok ki.
Köfte yok mu?
Köfte daha bütün hayvanların yerde anne. Hamburger hayvan sayılmaz.
Hmm, et var. Eti de bana verdi. Bu insan ne yapmaya çalışıyor acaba? Me, ben de anlamadım.
Ne?
Burada bir bebek var. Bebek ağlıyor. Enga, enga. Keşke bebeklere bizden bahsetse.
Hı.
Bebeklere bizden bahsedecek mi acaba? Bebeği susamış galiba, su veriyor.
Anne süt.
Süt vermiş. Süt mü? Benim sütümden mi aldı yoksa? Şurada ayılar var. Biri bebeği götürse de ayıları görse.
Sütünü içtin mi? İyi. Hayır.
Bence içmiş.
Hayır. İçmesin. İç.
Ben de havucumu bitirdim. Ben de elmamı bitirdim. Ben de karpuzumu bitirdim. Bu hayvan burada bizim yanımızda mı? Ay bu çocuk burada bizim yanımızda mı duracak? Ben hiçbir şey anlamadım ya. Galiba gezmeye çıkıyorlar, evet. Nereye gidiyorlar? Neresi orası?
Çöl.
Deveye mi bindiriyor bebeğini? Ne diyor bu adam? Hiçbir şey duymuyoruz. Ne yapıyor ya? Çocuğu deveye mi bindirdi? Deve düştü. Aman tanrım. Şimdi nereye gidiyorlar?
Afrika'ya gidiyoruz.
Antarktika mı?
Yoksa Güney Kutbu'na mı?
Penguenin olduğu yere.
Hmm. İyi ki babam benim içimden konuştuğumu duymuyor. Ben de biliyorum Güney Kutbu'nda sadece penguenlerin yaşadığını. Bazen ağlayayım da babam da beni sessiz sanmasın. Penguenler ne kadar değişik yürüyorlar. Ama çok sevimliler. Tamam, Antarktika'da çok üşüdüm. Gitsek mi acaba? Eee, ee, ee.
Hmm. Penguenlerin tüyleri çok sıcak. Penguenler çok sıcak.
Biliyorum ama onların sıcaklığın bana etki etmeyeceğini sen de biliyorsun baba. Eee.
Bak penguenin üstüne yaptım.
Penguenler nasıl bu kadar bize yaklaştı? Penguenler de aile olarak yaşarmış biliyor musun baba?
Hı hı.
Anne, baba ve çocuklar yaşarlarmış.
Biliyorum.
Babam beni duyuyor mu ya? Of, sıkıldım artık, sıcak bir yere gitmek istiyorum.
Tamam, çöle sıcaktı deme.
Çöl, çöl değil de mesela biz hiç ayı görmedik.
Çöle sıcak geldi. Ayılar tehlikeli olduğu için.
Ayılar tehlikeli mi? <clears throat>
Evet, tehlikesi görünüyorlar ama tehlikeliler.
Olsun, uzaktan baksaydık keşke ya.
Tamam.
<coughs> Galiba babam beni duyuyor. İlginç.
Bak ayılar burada bebek, büyük tane dedi.
Hey, burası bir ayı mağarası. Üç tane ayı var. Anne ayı, baba ayı ve boz ayı. Kış gelse de uyusak, ben çok yoruldum artık. Evet bebekler, bebeğim ama ayıların kış uykusuna yattığını biliyorum. Çünkü kışın enerjilerini korumak için çok uzun süre uyuyorlar. Çünkü ayılar kışın yiyecek bulamazlar. O da ne? Oyuncağını attı bebek.
Ve bebek oyuncağını atmadı. O ben ışık attım.
Neden?
Önlerini görmeleri için.
Ee, öyle mi?
Hı, ayılar karanlık yerleri göremezler.
Ama
Onların mağaraları da karanlık.
hmm, öyle mi bilmiyordum. Babam da bazen bazı şeyleri biliyor. Bugünlük bu kadar gezi yeter.
Burada.